Az önce Abdullah Avcı'nın açıklamasını okudum. Hatta dinledim. Ben demiştim, bakın e, izleyenler bilir. Ben demir demiştim, ben ne demiştim? Ben demiştim ki bir şey var Trabzon'da, Trabzonspor'da. Bir şey var, bir ters giden bir şeyler var. Tehdit mi var, ne var bilmiyorum ama bir şey var, bir şey oluyor bu takımda. Bunun üstüne gidilsin, araştırılsın. Hatta belki Abdullah Avcı mı tehdit alıyor demiştim. Ne oluyor? Yani takım <coughs> da bir şey olduğunu sezmiştim anlayacağınız. Yani ben daha çok şeyden bakıyordum. Futbolcu oynaması gereken yerde oynamıyor falan, ne bileyim. Yapamıyoruz istediğimiz bir şey var ama yani kesinlikle bir şey var. Ne? Sonra hatta değindim mesela futbolcuların belki Uğurcan Çakır gibi futbolcuların yeterince para almadığını, moral bozukluğu falan filan neyse. Ama şimdi ne çıktı ortaya? Abdullah Avcı bir gün dediğine göre takımdan bir, bir şey denediği zaman, bir taktik denediği zaman o akşamı bu sosyal medyada paylaşılıyormuş birileri tarafından. Yani kısacası takımın içinde kalması gereken bazı şeyler dışarı servis ediliyor. Belki de hatta karşı takımlara bile servis ediliyor olabilir. Demek ki o zaman bazı kötü, bu kötü gidişatın bazı nedenleri de, hatta belki de en büyük nedenleri de bu, bu olsa gerek. Abdullah Avcı'ya Allah yardımcı olsun, yardımcısı olsun çünkü dediğim gibi yüzüncü yıl Türkiye'de şampiyonluğu bazı eller İstanbul'da bırakmak istiyor. Demek ki o eller Trabzon'a da el atmış durumda. Trabzon'da bazı şey yaptığı hatalar yüzünden yönetimin olsun. Dediğim gibi Uğurcan Çakır meselesinde olduğu gibi çok az para vererek ister istemez onlar da moral bozukluğuna yol açmış oldu. Antrenörün de bir iki hatası olabilir. Yanlış yerde futbolcu oynattı, oynatması neden olabilir. Bir de böyle dışarı sızdırılma, bilgiler sızdırılmaya başlandığı zaman ki belki de o dışarıya sızdırılan bilgiler yüzünden belki de Abdullah Avcı takımı böyle kurmuş olabilir. Bilmiyorum o kadarını ama en azından bildiğim bir şey var. Abdullah Avcı'nın arkasında dört dörtlük durmamız gerekiyormuş. Onu görmüş oldum. Yani öyle iki maç yüzünden senin ben Abdullah Avcı istifaya davet etmedim. Öyle bir şey yapmam da. Mümkün değil öyle bir şey. Ama ben ne dedim mesela? Ne bir yanlış bir şey varsa düzeltelim. Yani ne yapması gerekiyorsa yapılsın. Çünkü ne olursa olsun Trabzonspor kişilerden, her isimden üstündür. Yani istersen Şenol Güneş olsun, istersen Abdullah Avcı olsun, istersen de kim olursa olsun. Sonunda <coughs> günün sonunda Trabzonspor galip gelir bizim için. Bu yani isimlerden alakalı değil. Bizim biz de olabiliriz orada, başkası da olabilir. Yani yürümüyor, bazı şey olmuyorsa çekilmeyi bilmek lazım. Ama bu Abdullah Avcı'ya geçerli değilmiş, onu bir daha görmüş olduk. Bak takımın başına durması lazım.
Ondan sonra şüphe etmemiştim ama dediğim gibi bir şeyin olduğuna emindim. O yüzden ben bazı şeylere değindim öyle. Bu Abdullah Avcı'nın açıklaması da bana göstermiş oldu ki e, doğru yoldayız. Allah Abdullah Avcı'nın yardımcısı olsun. Ve inşallah tüm Trabzon'da yaşayan insanlarımız, tüm Trabzonsporlular kenetlenir, bir yumruk olur. Daha da safları sıklaştırır. Ve bu sene tekrar bu kirli ellere çok pis bir tokat atar. İnşallah yönetim de şimdi bunun üstüne bazı adımları doğru atar. Atılması gereken adımları doğru atar. Doğru yapması gerekenleri yapar. Önümüzdeki yedi maçın beşi mi ne galiba Trabzon'daymış. Bunlar da hepsini alıp, hatta yedisini de alıp bir seri başlatalım yine. Emin olun ne olursa olsun Galatasaray da yine puan kaybedecek, Fener de kaybedecek ve biz şampiyonluğa hiç uzak değiliz. Bu kadar kötü şeylere rağmen demek ki bu oyunlar oynanmasa biz yine liderdik. Ama bunlar oynandığı halde lider olabiliriz. Neyse, buradan hocamıza da, futbolcularımıza da, tüm camiamıza da selam olsun. Görüşmek üzere. Bize her yer Trabzon.